Sulamamı yapıyorum. Bakın arkadaşlar, arazim burası. Yani öyle bir durum var ki burada. Sanki buradan ikiye bölmüş gibi. Burası yemyeşil. Burasında ciddi sararmalar var. Bakın. Mesela hemen hemen yani 3. 4. yaşında tekrar dipten kesmişim ki bunda kırılma olduydu hatırladığım kadarıyla. Güzel. 3 metreye yakın boy vermiş. Ama sararma başlamış. Bakın geçen sene burada ciddi bir soğuk algınlığı da oldu yani. Bunu da belirtiyorum videolarımda. Dallar hep kurudu. Diplerden aldım. Soğuk algınlığından sonra sararma cidden baş gösteriyor. Hatta bu taraflarda bilmiyorum, bununla mücadele ediyorum arkadaşlar. Yakın zamanda kaliteli bir topraktan demir verdim. 2D olan formunda et haşelatlı. Yapraktan da vermiştim 2-3 defa besin elementleriyle karışık ilaçlama yaptığım esnada işte antakrozdur falan onların içine katmıştım ama yapraktan çok bir mücadelemi başarıya ulaştıramadım ama bakın bu taraf yemyeşil. Bakın arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bu tarafta arkadaşlar, bu tarafta gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan göz aşılarımı göstereceğim arkadaşlar.